Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar ee, bugün sizlerle yine P L S oynuyoruz. İkinci bölüm. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar bu arada niye P L S oynuyoruz? Çünkü abone sayımız ve like sayı düşük. Mesela e, şu an beş abone olmuşuz. Hala e, like'lar gelmiyor. Onun için ben üç like bekliyorum. Bakın abartmıyorum gerçekten üç like gelirse üç like gelirse üç like'ın sonunda değişik değişik oyunlar oynayacağız. Arkadaşlar e, istediğiniz oyunu bak çekmeni çekmemin istediğiniz oyunu yorumlar kısmına yazın ve ben de onları çekeyim. Arkadaşlar fazla uzatmadan geçelim P L S'ye. Arkadaşlar bu arada e, P L S'de yeni seriye başlayacağız. Serinin adı da tahmin ediyorsunuzdur, Türkiye Süper Lig. Şimdi bakalım. Kuralım arkadaşlar. Ben bütün ayarlamaları yapıp geleceğim. Arkadaşlar bütün ayarlamaları yaptım. Nereden ayar yaptım? Tabii ki de şuradan geliyorsunuz. Şuradan ayar var. Settings. Oradan bütün ayarlamaları falan yaptım. Şu an en üstte ben varım, Galatasaray. Ee, sonra ikinci Fenerbahçe var. Fenerbahçe gerçekten şu an ilerlemeye başladı. Çünkü Fenerbahçe kötü oynuyordu ilkten. Ondan sonra ben onları hani ye- yenmeye çalış çalıştım ve onlara iki sıfır koydu. Sonra yenildikten sonra ee, Malatya Spor'u yendi. Şimdi başlayalım maçımıza. İlk, ilk maçımız bu. Erzincan. Arkadaşlar bu arada oyunda e, bir sıkıntı daha var. E, takımları düzgün göstermiyor. Mesela girdiğinde direkt olarak Galatasaray göstermiyor. Lions diye bir takım diyor. Ama oyuncularından tanıyabilirsiniz kadrosundan. Şimdi başlayalım. Geç geç geç. Kerem Aktürkoğlu. Yani sıkıntılı gösterdiği için de yakın bir zamanda sizlere onun videosunu atabilirim. Yani forma ve şeylerini atabilirim. Hayır, hayır. Hayır, o kadar yaklaşmışken diyorum. Semih Kaya alamadı. Alexandra alamadı. Hadi Alexandra. Mustafa Muhammed. Arkadaşlar Mustafa Muhammed, evet Mustafa Muhammed. Hayır. Ee, Berkan. Berkan bir şutunu çekiyor Berkan. Berkan tamam orada kardeşim.
Arkadaşlar. Hadi Semih Kaya, Semih Kaya, Semih Kaya. Yanlış pas arkadaşlar. Semih Kaya. Şimdi hadi şunu, şunu yapalım. Hadi Mustafa Muhammed. Kerem Aktürkoğlu kafasından geçirerek gol mü yoksa, gol mü yoksa? Hayır. Gol değil. Kaan Arslan. Kaan Arslan aldı. Yanlış, yanlış Kaan Arslan aldı ve faul. Fernando Muslera çekti, uzattı. Hayır. Hakem de ona nasıl faul vermedi artık hakemciğim. Aa, buna da faul ver. Evet yani. Marco hadi bak. Şöyle ver kanka. Şöyle de at. Evet Alexander Kerem Aktürkoğlu. Kerem, Kerem, Kerem. Gol mü yoksa? Gol. Adamın bakın yani parmaklarının ay iki elinin ortasından geçti. Mustafa Muhammed. Murat. Murat. Yusuf Erdi. Berkan Kısa. Alexis aldı. Murat. Murat. Murat Semih Kaya. Alexander Yaldal. Mustafa Muhammed. Gol, gol, gol. Mustafa Muhammed'den gol. Ay bir dakika. Yanlış yaptık orada. Evet Alexander.
Hayır, hayır, Galatasaray kaybetmez. Bu maç bitmez. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed vuruyor. Hayır. Bizim bunları bir beş sıfır koyabiliriz ya. iki sıfır çok kolay bir şey. Hocam topa müdahale edersen ne diyorsun ya? Neyse. Semih Kaya. Semih Kaya verdi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu pasını verdi. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed top çaldırdı. Juan. Aurelio. Raul. Alonso. Raul. Raul atıyor. Fernando. Ve out. Fernando Muslera verdi. Berkan Kutlu. Alexander Arnold. Şöyle ver. Alexander yanlış pas verdi. Juan. Juan kandırma yapıyor. Raul Kaan Arslan. Kerem Aktürkoğlu Mustafa Muhammed'e verdi. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed gol mü? Gol! İşte bu gol gol. kırk üçüncü dakikalarda gol. Birazdan maç bitecek. kırk altıncı dakikadayız. Semih Abi çok paslaşmaya başladılar bunlar. Gol atma niyeti gibi bir şeyleri var bunların. Ve maç yarı bitti. Maçın ilk yarısı bitti. Devam ediyoruz. Raul Royal verdi. Juan. Juan verdi. Wilhelm. Murat. Marco. Marco verdi pasını Kerem Aktürkoğlu. Oradan çıkmak için Muhammed'e verdi. Kerem. Kerem verdi Muhammed'e. Muhammed vurdu. Başarısız. Semih Kaya. Semih Kaya. Muha Kerem Aktürkoğlu'na verdi. Kerem Aktürkoğlu attı. Başarısız.
Kaleciler biraz daha iyi, iyi oynamaya başladı yavaştan. Semih Kaya, Semih Kaya aldı. Pasını yanlış verdi. O pas Kerem'e gelmemişti. Kerem, Kerem, Kerem'den gol, gol, gol. Galatasaray Cimbom Bom. Fenerbahçe'yi de yeneriz. O nasıl kaçtı ya? Ya Fenerbahçe'yi yeneriz de. Mesela e, Süper Lig'de Beşiktaş iyi oynuyor. Mesela Beşiktaş da iyi oynuyor. Onu da beğeniyorum. Ama Galatasaraylıyım yani. Şimdi şimdi Beşiktaş versus Fenerbahçe olsa Beşiktaş tutardım. Beşiktaş versus Trabzon olsa Beşiktaş tutardım. Kornere gidemez. Kornere gidemez o. Verirsin işte böyle. İşte böyle yanlış pas. Hadi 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 hadi. Abi yanlış pas. Fernando Muslera. Onu nasıl tutamadım. Fernando olamaz. Biz bunlara şimdi beş sıfır koyma niyetimiz vardı. Arada bir fark açıldığına göre o zaman bunlara bir altı bir koymamız lazım. Bizim hedefimiz altı bir artık kardeşim. Semih Kaya alamadı. Abi Fernando tut. Korner. Murat vurdu. Juan Fernando Muslera. Galatasaray'ın kaptanı derken onu nasıl kaçırdık? Gerçekten de nasıl kaçırdık? Hadi bak. Daha iki gol atmamız gerekiyor. Daha iki gol atmamız gerekiyor. Kerem. Muhammed. Sizden bekliyorum bu golleri. Muhammed. Kerem. Hayır nasıl? Nasıl? Arkadaşlar. Onun gol olması gerekiyordu. Kale resmen boş. Abi direkt kaçtı.
Kıl payı, kıl payı bak kıl payı. O gol kaçtı. Muhammed sen vurursun adamım. Muhammed, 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 Muhammed. Abi yine direkt ya. Bize ne oldu ya? Direkt direkt abi ya. Muhammed, Muhammed bak Muhammed gidiyor. Abi gol atmalar artık izin vermiyorlar bu defans. Semih Kaya. Semih, Semih nereye veriyorsun Semih? Evet. Evet vur onu. Ya nasıl? Kaleci burada dibimde duruyor. Oradan vursam goldü ya. Ya abi niye direkt? Direğin yanından geçiyor hep top ya. Sinirlerim bozuldu. Abi seksen ikinci dakika. Fernando tut artık golümü. Ya yanlış pas atma atma. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed kaleciye çalım atmak istiyor. Çalım atamıyor. Çünkü arkasından bir tane şerefsiz oyuncu bacağına vuruyor ama bizim hakemimiz hala şey demiyor. Foul demiyor. Sarı kart vermiyor. Kırmızı kart hiç vermiyor. Ya Fernando sen ne yapıyorsun? Ya adamım sen orada ne yapıyorsun ya? Git koş topun arkasından. Gözün topta olsun, kalede ol ya. Pozisyonunu terk etme. Pozisyonunu terk etme, terk etme. Al pozisyonu terk ettiğin için ne diyorlar şimdi bize? Semih Kaya. Offside. Maç bitti şurada. Offside, offside. Al bitti. Abi ya nasıl yenildik? Arkadaşlar Galatasaray olarak dört iki yendik arkadaşlar. Arkadaşlar bir de e, sizlerden e, demiş olduğum gibi üç like bekliyoruz ve abone olun. Yorumlar kısmına istediğiniz oyunu yazın. Ben de oyunu çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.